Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberleri. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le yapılacak. Sadece şunu söylemek istiyorum, eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Türk aktrisin birkaç gün sonra. Afra Saraçoğlu, yoğun bir haftayı boş zaman ve sosyalleşmeyle geçirirken görüntülendi. Ve onu tekrar medyanın ilgi odağına koyan olaylar. Küçük ekranın sevilen yıldızı, birçok kişinin şüphelendiği bir şeyi doğrulayacak bir adım atmaya karar verdi. Düğün hazırlıkları resmen başladı. Yüzünde bir gülümsemeyle ve gelecekteki kocasının elini tutarak, Afra, İstanbul'un kalbindeki seçkin gelinlik moda butiğinden ayrılmadan, çiftin gizli bir profil sürdürme çabalarına rağmen, paparazzilerin onları fark etmesi uzun sürmedi ve hemen günün görüntüleri çekildi. Sosyal ağlarda trend. Kırmızı halıdan mihraba. Afra'nın gerçek aşka yolculuğu. Afra Saraçoğlu, yıllardır Türk eğlence dünyasının en karizmatik ve hayranlık uyandıran figürleri. Zarafet, karizması ve yeteneği onu büyük televizyon projelerinde rol almaya, ödüller kazanmaya ve Türkiye içinde ve dışında sağlam bir taraftar kitlesi yaratmak. Ancak kariyerinin ötesinde, onu ateşleyen şey aşk hayatı oldu. Sürekli hayranlık. Oyuncu arkadaşı Mert Ramazan'la inişli çıkışlı ve bazen tartışmalı bir ilişkinin ardından Demir, Afra hayatına yeni bir erkek figürüyle girerek dünyayı şaşırttı. Rağmen, şu anki nişanlısının kimliği henüz resmi olarak doğrulanmadı, söylentiler dolaşıyor. Afra'nın birlikte başladığı görsel işitsel prodüksiyon dünyasından genç bir iş adamı hakkında. Bu yılın başlarında, bir iç gözlem ve kişisel gelişim döneminin ardından ilişkimizi yeniden canlandırdık. Partiler, özçekimler ve inançlarla dolu bir hafta geçtiğimiz hafta Afra. Çeşitli sosyal etkinlikler, bir sanat galerisinin açılışından bir yardım gala yemeğine kadar. Yakın dostlarla özel toplantılar ve deniz kenarında brunch için sahile kaçamak. Görünüşe bakılırsa, aktris ışıl ışıldı, giyinmişti. Rahat ama özenle seçilmiş kıyafetlerle sosyal medyada eğlenceli anlar paylaşıyor.
Birçok kişi bu boş zaman günlerini bekarlığa veda sembolik bir şekilde yorumladı. Yakın bazı kaynaklar, onun bir tür samimi bekarlığa veda partisi bile düzenlediğini iddia ediyor. Arkadaşlarıyla birlikte aşk ve bağlılıkla dolu yeni bir sahne yaşadığını söyledi. Söylentiler doğrulandı, düğün yaklaşıyor. Her ne kadar ne Afra ne de eşi. Düğünün kesin tarihi hakkında resmi açıklama yapılmadı, son görüntüler kendi adına konuşuyor. Bunlarda çiftin özel mağazalara girip çıktığı görülüyor. Gelinlikler, smokinler ve muhteşem mücevherler. Butiklerden birinin çalışanı, bana bu hediyeyi veren kişiydi. Ziyaretin amacı hakkında daha fazla bilgi, Afra büyüleyiciydi. Çok heyecanlıydı. Ve klasik ama modern tasarımlar hakkında sorular sordu. Üç ayrı elbiseyi deneyip çıktı. Gözleri parlayan soyunma odası. Tüm süreçten heye.